Gerek var mı? Gerek var mı benim aptallık testi yapmama? Biz çok aptalız. <laughs> Kardeşim ben Facebook'ta test çözmüşüm. Benim Facebook testlerinden IQ'm 140'ın üstü çıkmış. 140'ın üstü çıkmış. Başla. Aptallık testi. 75 bölü 75 mi? Tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlarına bak, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Okey. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Tamam. Hangisi daha vahşidir? Bu. İşlemi çözün. Şu an çok gerginim. Bir şey söyleyeceğim, şu an gerçekten çok gerildim. Niye öyle oldu? <laughs> -1, 5, 9, 0. Hangisi daha suludur? Portakal. Değil mi? Portakal daha sulu değil mi? Portakal daha sulu. Portakal değil mi lan? Portakal. Kaç tane balık var? Nerede lan? Şu balık mı? Balık mı taş mı? Bana onu söylemeniz lazım. 2, 4, 5 tane var yoksa, eğer bu balık değilse. Gözüm tam görmüyor ya. 5 tane balık var. Çok gerginim. O bir balık mı? Bu da mı bir balık? Bence orada bir balık daha var. Ben buna 6 demek istiyorum. Ben buna 6 demek istiyorum. Çünkü şu balığın rengiyle onun arkasındaki çok benziyor birbirine. 7 mi? Nerede lan 7.? Yok ki 7. balık. 2, 4, 5. Bir de şurada arkada gizlenmiş bir tane var. 6. 6 ama ölü. Evet bence de. Hangisi farklıdır? Hangisi daha hızlıdır? Bu. Hangi sayı daha büyüktür? Bir bokluk var abi. Bir şey söyleyeceğim. Çok net bir bokluk var. Chat. Çok net bir bokluk var. Bu kadar kolay olamaz ki. Hayır, 66 diyeceğim. İyisi. Ya başka bir büyüklüğü kastediyorsa? Daha büyük yazılmış bir şey kastediyor olabilir mi? 66 diyorum. Rakama tıkla. Tıkladım. Kırmızı yazana tıkla. Tıkladım. Hangisi farklı? Ay, kalp krizi geçiriyorum <laughs> galiba şu an.
Çok gerginim. Çok gerginim şu anda. 7 artı 6 farklı değil mi? 7 artı 6 farklı değil mi? Korkuyorum, korkuyorum. Hepsi 12 oluyor. Bunun sonucu 12 değil. İşaretliyorum. Ben bir aptalım. Test sonunda göreceğiz. Ben bunu yazmam. Ben bunu yazmam. Ben bunu yazmak istemiyorum. Şey yazsam, ben çok zekiyim yazsam ne olur? He?
Oh my god!
Olmaz mı?
Oh my god! Get wrecked bitches!
Fall Guys'ın animasyonunu yapmışlar.
Ben bir aptalım.
Kimin abonesi bu?
Çok saçma.
Bu benim abonem. Birazcık yara.
Küçükten büyüğe doğru tıkla. Tamam. Tıklayamadık. Tıklayamadık. Ne yazısı? Ya önce küçüğe sonra büyüğe mi basacaktık? Puh, Allah kahretsin. En büyük üçüncü sayı hangisi? Ne olarak? Ne olarak? Görüntü olarak mı? Bak. Görüntü olarak mı? Yoksa sayı olarak mı? Ay şu an çok gerginim. Bak eğer öyleyse 73, 71, 69'a tıklarım. Hayır. 74, 73, 71'e tıklamam lazım. Tabii. Her halükarda 71. Değil mi? Yok, her halükarda 71 olmuyor. 71'e tıklıyorum ben. Tıklıyorum. Hadi bakalım. Kaç tane dikdörtgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben buradan kaç tane çıkartırım ki? Oğlum buradan bir sürü, ben sonsuz tane dikdörtgen çıkartırım buradan. Nedir? Nedir hocam? Ay bak öyle de değil mi ama yani şurası da bir dikdörtgen. Şurası da ayrı bir dikdörtgen. Geometrisi iyi olan herkes bilir bunu. Teşekkürler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <laughs> 9 10. Bak giderim, daha gidiyorum. Ben 12'ye tıklam, 12. 12. Çünkü aşağıdakiler de var. Bir şey diyeceğim. Hangi bölümdeydik? Hangi bölümdeydik? Keşke yukarıdaki 16. bölümdeydik değil mi? Ben bir aptalım. Bir yarışta ikinciyi geçersen kaçıncı olursun? İkinci olurum. İkinci olmaz mı? İkinci olurum. <laughs> Ya evet, dün Hebele bir şey söyleyeyim. Ben tam dün Hebele çözerken bu kısmında geldim. Bu arada Hebele buna 3 dedi. Şaka değil. Gerçekten 3 dedi. İkinciyi geçersem ikinci ben olmaz mıyım abi? İkinciyi geçersem ikinci ben olurum. Evet. <laughs> Tamam, okey. Artır. Tamam. Tamam. 4. 4 değil mi? 4. 4 değil mi? Cevap 4. İşaretliyorum 4'ü. Ya chat, ben şu an çok korkuyorum aptal çıkarım diye. Patlat. 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? <laughs> Hemen bakalım şurada kaç günümüz varmış. 30 Ağustos. Tamam, şurada 1 var. Değil mi? 1 var. Eylül ayı. Eylül ayı 30, 31. 31 oradan. 31 oradan. Buradan da geldi bir 31. Etti mi sana 62? 62. 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74. 74. Ama arasında diyor. Arasında diyor, dahil değil ki diğer ikisi. 74. Kardeşim bunun kopyacıkla ne alakası var, aşk olsun. Kalp kırıyorsunuz şu an. Önce 3 kez mavi butona. Sonra kırmızı butona. Bir dakika, sonra kırmızı butona 2 kez. Nasıl bir virgül ya? Bu nasıl bir Türkçe? Önce mavi butona 3 kez. 2. Ay. 3. Kırmızıyı 2 miydi?
1 2. Sonra en son ne demişti? En son unuttum onu. En son hangi renk dediydi? <laughs> En son hangi renk dediğini unuttum. Bir yeşil, tamam. Bastık. 6. Alt kez. Alt kez sal. Tersten yazan şifreyi düzden gir. E D E. Tatlı sanki baklava.
Oh my god! Oh my god! Get wrecked bitches!
Chatten kopya çekmiyorum ki.
Sen ne güzel bir insansın ya, komik ve samimisin.
Scorpion teşekkür ediyorum, sağ ol.
YouTube'dan tanıdım ve Twitch'i senin sayende sevdim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Novapstar'ın sadece senin olduğun bölümleri tek solukta izledim, elenince çok üzüldüm.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Keşke daha önce keşfetseydim MMD.
Hoş geldin. Çok ama çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Bir şey söyleyeceğim şimdi. SE5 3 olarak mı yoksa 35 ES mi? Ok yönü o tarafa ona göre böyle yüksek ihtimal. Böyle yapıyorum. En alttaki renk hangisi? Ay bok. Mavi herhangi bir rengin üstünden geçiyor mu? Yeşil üstte. Sarı üstte. Kırmızı bir altında. Mavi. Mavi. Mavi bir şeyin üstünden geçmiyor. Mavi. Aşağıda bir şey yazıyor mu? Salak salak. Başka bir renk. Nasıl kırmızı kırmızı baksanıza, kırmızı mavinin üstünden geçiyor. Görmüyor musunuz? Is it grow? Ben niye bu şarkıyı dinliyorum? Mavi. Ya hayır, yeşil değil. Bak yeşil de maviyi kapatıyor. Mavi. Mavi işte ya, mavi mavi. Mavi. Silinmeden önce ne yazıyordu? Artık. Kaç tane şekil var? Çok tane. <coughs> Aa, gerçi yok. Dikdörtgen var, kare var. Üçgen var, daire var. Aa, ama mesela şimdi şey sayılıyor mesela küp. He? Küp sayılıyor mu? Türüne göre mi? Bak bir şey soracağım. Türüne göre mi yoksa mesela şöyle mi sayacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 olarak mı sayacağız? Ne yapacağız şimdi? O zaman 12 yazıyorum. O zaman 12 yazıyorum. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. O zaman 12. Ben 12 saydım. Nerede vardı?
Lan küp tek başına değil mi zaten? Değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Şu olmuyor MK var ya, onun direkt adını alsanıza bana. O yazdığını sen görürsün şimdi. Şimdi değil de. Bak aptal. Onun direkt nickini al. Bir de SS'ini al yazdığının. SS'ini alın bir de direkt onun. SS'ini de alın bana. Bana gönderin onu. Hadi bakalım gör. Kaç tane kedi var? Görmedim ki ben kediyi. Kaç kedi vardı? Kedilere bakmadım ki. Yo, sadece banlamakla kalmayacağım ben onu. Görsünler bakalım. Bilmiyorlar herhalde de yeni gelen yenilikleri yazmış rahatça. Görür artık. 9 mu vardı? Bak yazıyorum. Beni eğer kandırıyorsanız ve aptal çıkarsam hangi çember daha büyük? Değil mi? Bu daha büyük. Ortadaki daha büyük değil mi? He? Ortadaki daha büyük değil mi? Yo, bana küfretse hiç problem değil. Anneme etmiş. Ondan. Yoksa bana etseydi uğraşmam da. Ya da sinirlenmem ama böyle ailemden birisine bir şey dendi mi ben böyle elim ayağım oynuyor yani benim. Ahlaksız. Orta değil mi chat? Orta değil mi? Daha ortayı seçiyorum. Seçiyorum ortayı. Heh. Seçtim ortayı. Adamı asma. Neden? Şöyle silebiliyor muyum? Silelim burayı. Hadi buraya kalkmıyor mu? İn aşağı. Aşağı insin. Ama adamı asmamam için rekor oyun yazmamam gerekiyor. Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Yeşil herhangi bir şeye tıklama. Aptallık testini bitirdiniz. Görmek için tıklayın. Tıklıyorum.
Kimin abonesi bu? Bu benim abonem. Birazcık yaralı.
Sadece 4 yanlışım var. 30 soru sordu değil mi? Aptal değilim. Aptal birisini izlemiyorsunuz chat. Aptal birisini izlemiyorsunuz. Bundan artık %100 emin olabilirsiniz. Aptal bir insanı izlemiyorsunuz. Akıllı çay bardağı mı?